Merhaba değerli takipçilerimiz. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Son dakika gelişmesiyle sizlerleyiz. Bob Menendez, Türkiye NATO müttefiki gibi davranmalı. Amerikan siyasetinin önde gelen senatörlerinden Bob Menendez, Türkiye karşıtı bir açıklama daha yaptı. Ankara'nın koşulları yerine getirmeden F-16 almasına onay vermeyeceğini söyleyen Menendez, Türkiye NATO müttefiki gibi davranmalı dedi. ABD Senatosu Dış İlişkiler Komitesi Başkanı ve Demokrat Senatör Bob Menendez, Yunan gazetesi Kathimerini'ye konuştu. Hem Yunan hem de Ermeni lobisiyle yakın bağı olan ve geçmişte Türkiye'yi sık sık eleştiren Menendez, geçen hafta gündeme gelen ancak Türkiye tarafından yalanlanan haber üzerinden açıklama yaparak Rusya'dan ikinci parti S-400 satın almasından rahatsızlık duyduğunu söyledi. Türkiye'nin Rus S-400 füze savunma sistemini daha fazla satın almayı düşündüğüne dair haberler konusunda derin endişe duyuyorum. Yunanistan hava sahasının ihlalleri ve İsveç ve Finlandiya'nın NATO üyelik sürecinin ertelenmesi, Türkiye'nin rotasını değiştireceğini ve bölgedeki savunma ittifakına karşı sorumluluklarını yerine getireceğini umuyorum. O zamana kadar Amerikan F-16 savaş uçaklarının Türkiye'ye satışını destekleyemem. NATO müttefiki gibi davranmalı. Türkiye'nin NATO müttefiki gibi davranması gerektiğini dile getiren Menendez, Erdoğan yönetimi altında Türkiye'nin gidişatını görmezden gelemeyiz. Türkiye'nin demokratik süreci önemli ölçüde eridi. Rusya'nın Ukrayna'yı işgali devam ederken, Türkiye hükümetinin NATO'ya bağlılığını ve ortak değer ve prensiplerini gösterme fırsatı bulunuyor dedi. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberlerimizde görüşmek üzere.